Değerli Simavlılar, koronavirüs veya diğer adıyla kovid on dokuz sadece ülkemizi değil, dünyayı tehdit eden bir salgın durumunda. Şu ana kadar e, devletimiz genel kabul görmüş olarak çok başarılı bir şekilde gerekli önlemleri aldı. Bizler de burada başta İçişleri Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığımız olmak üzere tüm bakanlıklardan bu virüsle mücadele kapsamında ülke genelinde alınan, alınması istenen önlemleri ilçemizde uyguluyoruz. Simav'da da tüm okullar iki hafta itibariyle e, ertelendi. İdari izinli sayılması gereken personelimizi idari izne ayırdık. Kamu kurumlarını, kamu kurumlarında dezenfektanla temizlik çalışması yaptık. Bakanlık emirleri doğrultusunda on dört gün kuralını kurum ve kuruluşlarımız takip ediyor. Bilhassa ilçemize yurt dışından gelmiş hemşerilerimiz varsa, Umre'den dönüş yapmış hemşerilerimiz varsa, bunların on dört gün kuralına uyma konusunda hem kollukla hem de ilçe sağlık müdürlüğüyle gerekli takibatı yapıyoruz. Onun dışında ilçeye özel olmak üzere Hıfzıssıhha Kurulumuzu ve Hayvan Sağlığı Zabıtası Komisyonumuzu topladık. Burada gerekli kararları aldık. Simav'a özel olarak üç hafta süreyle bölgenin en canlı ve yoğun hayvan pazarlarından biri olan Simav Hayvan Pazarı'nı da üç hafta süreyle kapattık. Vatandaşlardan isteğimiz panik havasına kapılmaksızın her gün neredeyse her saat başı yetkililerce tekrarlanan, artık aşina olduğumuz basit, uygulanabilir önlemleri kendi hayatımızda ve çevremizde tatbik eder isek bu virüs tehlikesini atlatmış oluruz diye düşünüyor ve inanıyoruz. Tüm Simavlılar da bu konuda hassas olmaları için bir kez daha uyarıyorum. Ayrıca on sekiz Mart e, Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Bu anma günü de e, koronavirüsle mücadeledeki önlemler doğrultusunda sadece İstiklal Marşı'nın okunması ve çelenk sunumu ve e, az sayıda bir e, yöneticinin katılımıyla e, icra edildi. Bu vesileyle de başta ülkemizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Çanakkale şehitlerimiz, Kurtuluş Savaşı şehitlerimiz, on beş Temmuz şehitlerimiz, tüm şehitlerimizi de ruhları şad olsun diyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, bildiğiniz üzere şu an küresel bazda yaygın olan koronavirüs salgın hastalığı nedeniyle tüm dünya gibi Türkiye'mizde mücadele etmeye devam etmektedir. Devletimiz ilk günden beri gerekli tedbirleri en sıkı şekilde almış ve gelinen aşamada gayet güzel, olumlu ve uyumlu bir süreç ortaya koymuştur. Bu noktada ben sizlerden şahsi gayretlerinizle ayrıca istirham ediyorum. Çünkü her nasılsa devletimizin aldığı önlemler, belediyemizin aldığı önlemlerin yanı sıra sizlerin bizlerle, devletimizle işbirliği de bir o kadar önemlidir. Lütfen kendinizi izole ediniz. Mümkün olduğunca evlerinizden dışarıya çıkmayınız. Temel ihtiyaçlarınız dışında cemiyetle ve insanlarla çok fazla ilişkide bulunmayınız. Bunun yanında şahsi temizliğimize dikkat edelim. Sık sık ellerimizi yıkayalım, dezenfekte edelim. Dezenfekte bulamadığımız zaman bu dezenfekte işini kolonya vasıtasıyla yapalım. Ve bunun ulusal bazda, küresel bazda bir süreç olduğunu lütfen unutmayalım. Az önce de söylediğim gibi bu bir işbirliğidir. Bu işbirliğinde lütfen belediyenin ve devletin bu konudaki çalışmalarına kolaylaştırıcı bir yol izleyelim. Ancak bu şekilde başarıya ulaşabileceğimize ben inanıyorum ve Cenab-ı Allah'ın da izniyle bu süreçten en az zayiatla çıkacağımıza da fevkalade inanıyorum. Devletimizin aldığı önlemlerin yanı sıra Simav Belediyesi olarak bizler de toplu taşıma araçları başta olmak üzere duraklarımız, otogar, umumi açık tuvaletler, umumi açık parklar ve buna benzer toplumun fevkalade ihtiyaç duyduğu toplanma esnasında mutlaka ve mutlaka e, bu virüsün yayılmasına neden olacak olan alanlarda tedbirimizi aldık. Bu konuda halkımız rahat olabilir. Panik içerisinde olmayalım. Büyüklerimizin açıkladığı gibi, yetkililerimizin açıkladığı gibi hepimize iki üç yıl kadar yetecek kuru gıda malzememiz bulunmakta. Dolayısıyla televizyonlardan bizlere anlatılan, aktarılan hususlara fazlasıyla riayet edelim. Belli bir panik havasında olmayalım. Yetkililerin uyarılarına dikkat edelim ve bu süreçten inşallah hep birlikte çıkalım. Kıymetli hemşehrilerim, bugün on sekiz Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete uğurladığımız tüm şehitlerimizi rahmet ve şükranla, gazilerimizi de şükranla anıyorum.